Didim Bektaş Gayrimenkul'den herkese selamlar. Şu anda Didim'in en büyük teras dublekslerinden birinin tanıtımını gerçekleştireceğiz. Evimiz Cumhuriyet Mahallesi'nde İnönü Bulvarı'na cepheli, komple Didim şehir ve doğa manzaralı. Muhteşem bir deniz manzarası var. Gece Bodrum'un ışıklarına kadar terasımızdan, evimizin alt balkonundan, bütün pencerelerinden net bir şekilde muhteşem bir manzaramız var. Evimiz 4 oda, 1 salon, açık mutfaklı, yaklaşık 240 metrekare iç kullanıma sahip. Çekime terastan başlıyorum. Terasta görmüş olduğunuz gibi 60'a 120 büyük granitler kullanılmış. Herhangi bir masrafı yok. 5-6 yıllık bir bina. Pergolemiz gerçek ahşap lambirden yapılmış. Yalıtım için birebir ideal, en sağlıklı ürün tercih edilmiş. Evimizin ferforjelerine kadar yapılı. Şimdi salonumuzdan devam edeceğim. Ara ara pencerelerden de odalardan size manzarayı göstereceğim. Evimiz eşyasız olarak satılıktır. Görmüş olduğunuz gibi çok büyük, sizi tatmin edecek çok kullanışlı bir mutfağı var. Şu anda salonun içerisindeyiz. İsterseniz mutfağı ayırma şansınız da var. Bu tamamen kişisel tercihinize kalmış. Salonumuzun kullanışlılığını zaten görüyorsunuz. Büyük bir oturma grubu çok rahat bir şekilde sığmış. Pencereden biraz yansıma oluyor ama salon penceremizden manzaramız bu şekilde. Bütün şehir, deniz, adalar ayaklarımızın altında. Evimizde herhangi bir resmi evrak eksiği kesinlikle yok. Evimizin fiyatı 1.600.000 Türk lirasından pazarlıklıdır. Isı ses yalıtımı, mantolama, deprem yönetmeliği her şeye eksiksiz. Üst katta, yani bulunduğum yerde şu anda ikinci kattayız. İki yatak odası, çift teras bulunmakta. Her odamızda da deniz manzarası bulunuyor. Böyle göstermek istiyorum gördüğünüz gibi. Yani bu evi sattırırsa metrekaresi ve emin olun manzarası sattıracaktır. Hemen burada ikinci yatak odamız var ama burayı oturma odası olarak tanzim etmişler. Siz istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Oda metrekareleri çok güzel. Buradaki terası komple kapatmışlar. Evin içerisinde adeta ikinci bir salon bulunuyor. Ayrıca bir de depomuz var. Çekime diğer açıdan alacağım. Çünkü burası yan teras olduğu için Akbük tarafını komple görmekte buradaki terasımızda. Biraz zoomlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi bütün Akbük, Didim, Cumhuriyet Mahallesi'nin bulunduğu bölümün tamamı, adalar dahil hepsi ayaklarımızın altında. Evimiz merkezi konumda. Her türlü ihtiyacınıza en uzak mesafesi 3-4 dakikalık yürümeyle ulaşabiliyorsunuz. Semt pazarı gibi, Eczanedir, hastanedir vesaire her şey yürüme mesafesinde. Yine bu katta geniş bir banyo ve tuvaletimiz var. Şimdi alt kata doğru devam ediyorum. Söylemiş olduğum gibi evimiz çok büyük. Zeminlerde parke kullanılmış. O dönemin en popüler ürünleri olan modellerden. Kat kalorifer tesisat sistemi altyapısı da hazır bu arada. Hemen burada yine ikinci banyo ve tuvaletimiz var. Şimdi üçüncü yatak odamızı göstereceğim. Burada geniş bir misafir yatak odamız var. Buradan balkona çıkış var. Diğer odadan çıkacağım balkona. İkisi de aynı balkonda birleşiyor çünkü. Burada da asıl büyük olan ebeveyn yatak odamız bulunuyor. Bunun da metrekaresi gayet geniş. Ev sahibimizin biraz daha nüfusu kalabalık olduğu için biraz burayı çocuklarına tahsis etmiş. Şimdi balkonumuzu açacağım. Buradaki manzaramızı da görmenizi istiyorum. Evet, buradan da görmüş olduğunuz gibi çok geniş bir balkonumuz var. Hemen aşağıda Merkez Camii, Çarşamba Pazarı, Balıkhali, her şey yürüme mesafesinde. Görmüş olduğunuz gibi bütün şehir ayaklarınızın altında. Videonun başında söylediğim gibi evimizin satış fiyatı 1 milyon 600 bin Türk lirasından pazarlıklı. Herhangi bir resmi evrak eksiği yok. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. İyi günler diliyorum.